Türkiye Avrupa Birliği Siyasi Diyalog toplantısının üçüncüsü düzenleniyor. Üçüncü kez düzenleniyor bu toplantı ve yaklaşık yarım saat önce toplantıya girildi. Şu dakikalarda devam ediyor ve 18.30'a dek sürmesini bekliyoruz. Toplantıda kimler var? Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Avrupa Birliği'nin dışişleri ve komşuluk ilişkilerinden, komşuluk politikalarından sorumlu Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton, Avrupa Birliği'nin, Avrupa Komisyonu'nun genişlemeden ve komşuluk ilişkilerinden, güvenliğinden sorumlu üyesi Stefan Füle var ve toplantıda yaklaşık yarım saat önce dediğimiz gibi başlamış durumda. Saat 18.30'da toplantı sona erecek ve ardından da bir basın toplantısı gerçekleştirilecek. Peki toplantıda neler konuşulacak? Öncelikle isminden de anlaşılacağı gibi Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri öncelikli sırada olarak ana konu, temel konu ve bununla birlikte Bakan Bağış'ın da sıklıkla dile getirdiği Avrupa'dan talepler arasında, Avrupa Birliği'nden talepler arasında başı çeken, şu ilk aşamalarda başı çeken vize kolaylıkları konusu. Vize konusu da ele alınacak konular arasında. Bununla birlikte geçtiğimiz günlerde pozitif gündem vardı. Stefan Füle ile Bakan Bağış bu konuda bir araya gelmişler ve pozitif gündemi açıklamışlardı. İşte bu pozitif gündemde bugün masaya yatırılacak konulardan biri. Tabii Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileriyle birlikte bölgesel konular da konuşulacak. Suriye ve Mısır başta olmak üzere Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Batı Balkanlardaki gelişmeler de bugün masaya yatırılıyor. Saat 18.30'a dek konuşulacak konular arasında. Hemen şunu da hatırlatmakta fayda var. Aslında bu toplantı daha önce de yapılıyordu. Öyle ki 99-2009 yılları arasında yapılan Türkiye-Avrupa Birliği Troikası Bakanlar Toplantısı 2009 yılında Lizbon Anlaşması'nın yürürlüğe girmesi ve Avrupa Birliği'nin yeni kurumsal yapısı dolayısıyla bu ismi aldı. Yani Türkiye-Avrupa Birliği Siyasi Diyalog Politikası ismine dönüşmüştü ve 3 yıldır yapılan toplantıların bu üçüncüsünde de işte bahsettiğimiz bu konular masaya yatırılıyor. Gelişmeleri, toplantıdan çıkan sonuçları da aktarmaya devam edeceğiz Murat Çiçek.
Sevinç Satıroğlu detay.